MasterChef Türkiye'nin sevilen jüri üyesi Somer Sivrioğlu'nu ekranlardan tanıyoruz. Peki o güler yüzlü ve bilgili şefin İstanbul'dan Avustralya'ya uzanan zorluklarla dolu ama ilham verici başarı hikayesini biliyor muydunuz? İşte annesinin restoranında başlayan lezzet yolculuğunu uluslararası ödüllerle taçlandıran Somer Şef'in merak edilen hayatı. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir'de İstanbul'da dünyaya gelen Somer Sivrioğlu'nun mutfak tutkusu aslında bir aile yadigarı. Annesinin de bir restoran işletmecisi olması, onun çocukluk yıllarını mutfak tezgahlarının arasında yemek kokularıyla iç içe geçirmesini sağladı. Bu deneyim onun için sadece bir iş değil, bir yaşam biçiminin de temellerini attı. Aslen Eskişehirli olan Sivrioğlu, bu topraklardan aldığı ilhamı kariyeri boyunca yemeklerine yansıtacaktı. Bilkent Üniversitesi'nde turizm ve otelcilik eğitimi aldıktan sonra akademik kariyeri için gittiği Avustralya, Somer Sivrioğlu'nun hayatında yeni bir sayfa açtı. Başlangıçta birçok zorlukla karşılaşsa da pes etmedi ve Türk mutfağını yurt dışında temsil etme hayalinin peşinden gitti. Bu hayalin ilk meyvesi iki bin yedi'de Sydney'de kurduğu Efendy oldu. Anadolu mutfağının otantik lezzetlerini modern bir dokunuşla sunan Efendy, kısa sürede şehrin en gözde mekanlarından biri haline geldi ve çok sayıda ödül kazandı. Bu başarıyı iki bin on beşte İstanbul meyhane kültürünü Avustralya'ya taşıdığı Anason izledi. Anason da en iyi yeni restoran gibi prestijli ödüllerle Sivrioğlu'nun uluslararası başarısını perçinledi.